Herkese merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yaz mevsiminde harika gidecek, o sıcaklarda sizi buz gibi serinletecek bir tatlı yapacağız hep birlikte. Bakın 2 paket krema kullanıyorum. Biraz malzememiz çok ama evde kalan artık bisküvilerimizi falan da çok güzel bir şekilde değerlendiriyoruz bu pastayla. Ama dışarıdan sıcak bir havadan gelip evinizde buz gibi bu pastadan 2 dilim yeseniz sizi kesmez diye düşünüyorum. Hemen şimdi 2 paket kremayı, sıvı kremayı koydum ve içerisine de şöyle 1 çay bardağı kadar pudra şekeri ekledim. Siz çok şekerli olmasını istemiyorsanız yarım çay bardağı da kullanabilirsiniz. Şimdi bunu güzelce mikserimle çırpıyorum. Şimdi mikserimi devreden çıkartıyorum. Ve şimdi evimde ne varsa, bakın şöyle bisküviler vardı benim. Burada yaklaşık 2,5 paket bisküvi var. Kremalı varmış. Normal siz kremasız bisküvi kullansanız daha iyi olur ama benim elimde olan bisküvi çeşitleri bunlardı. Şimdi şöyle bisküvilerimi içerisine kırıyorum. Kakaolusu vardı. Kakaolusunu da karıştırıyorum. Evinizde ne çeşit bisküvi varsa hiç fark etmez arkadaşlar. Bakın şöyle petibör bisküvi vardı birkaç tane. Ve şöyle halleyler vardı evde. 4 tane de halley atıyorum. Farkındaysanız böyle biraz büyük büyük yapıyorum. Kestiğimiz zaman arasından güzel güzel çıksınlar diye. Şimdi bisküvi çeşitlerimi içerisine doldurdum. Söylediğim gibi 2,5 paket kadar bisküvi vardı. 4 adet de halley koydum. Eğer böyle kıvamınız cıvık olursa biraz daha ekleme yapabilirsiniz, bisküvi eklemesi. Bakın şöyle ben bir kase kadar küçük küçük çilek doğradım. Bir adet muz doğradım. Evinizde ne tür meyve varsa, hangi meyveyi istiyorsanız onları da atabilirsiniz. Şöyle bir kase kadar böğürtlen vardı. Böğürtlenleri de ben biraz ikiye böldüm. Çok büyüklerdi.
Harika bir yaz tatlısı. Hindistan cevizi dökmek istiyorum. Bakın şöyle 2 yemek kaşığı Hindistan cevizi döküyorum. Küçük bir kasede damla çikolata koyuyorum. Yine küçük bir kase fındık içi vardı. Fındık, ceviz, fıstık, evinizde ne varsa hepsini kullanabilirsiniz. Şimdi içine koyabileceğimiz her şeyi koyduk ve şimdi güzelce bir karıştıralım. Söylediğim gibi daha siz ne istiyorsanız içine ekleme yapabilirsiniz. Kremanız yoksa krem şanti ile sütü çırpıp onun içine de karıştırabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi malzemelerimizi hafif şöyle alttan yukarıya doğru çok fazla hamurlaştırmadan karıştırdım. Şimdi ne yapıyorum? Ben şöyle bir yöntem denemek istedim. Şöyle bir kek kalıbım var benim. Siz dilerseniz normal bir tepsiye de yapabilirsiniz. Düz bir kek, baton kek kalıbına da yapabilirsiniz. Altına meyvelerini dizebilirsiniz. Veya çıkmayacak bir kalıpsa, rahat dökülmeyecek bir kalıpsa altına jelatin serebilirsiniz. Şimdi ben şöyle denemek istiyorum. İnşallah çıkar kalıptan. Şöyle kek kalıbımın şu kısımlarına şöyle meyve koymak istiyorum. Şuraya böğürtlen koyalım. Çok yukarıya kadar da çıkmıyor zaten. Bir tane atlayıp bir tane şöyle koyalım. Elinizde bol miktarda meyve varsa her tarafına da uygulayabilirsiniz. Evet, şu şekilde rastgele meyvelerle süsledik. Ben hepsi şöyle bitinceye kadar kalan yerlerini de koyayım. Şurada bir çileğim kaldı, onu da koydum. Şimdi yavaşça meyvelerimizin şeklini bozmadan şöyle koymak istiyorum.
Hafifçe de bastıralım. Ben bugün risk aldım. Normalde bunu normal baton kek kalıbında yapıyorum. Görünümü daha güzel olsun diye bunu denemek istedim. Zaten sonucu güzel olursa da mutlaka siz de deneyin derim. Veya silikon kek kalıpları var. Onların içinden daha rahat çıkıyor arkadaşlar. Onun içine de koyabilirsiniz. Dondurucuya atın. Donduktan sonra hem böyle hazır dilimlenmiş halde oluyor. O şekilde de çok güzel oluyor. Evet, bu şekilde pastamızı yavaş yavaş bastırıyoruz ki kek kalıbımızın şekli çıksın. Evet, şimdi üzerine jelatin kapatacağım ve derin dondurucuya atacağım. Yaklaşık 4-5 saat kadar derin dondurucuda donmasını bekleyeceğim. Daha sonra sunumda bir arada olacağız. Evet arkadaşlar, tatlımız çok zor bir şekilde de olsa çıktı kalıbından. Keşke altına bir jelatin serseydim diye de düşünmedim değil. Dondurucuya atmıştım, iyice buz tuttu ve tamamen buzunu salmayınca da kalıptan çıkmadı. Ama şunun güzelliğine bakar mısınız? Harika bir lezzet oldu. Tadı zaten mükemmel. Görüntüsü de bir o kadar güzel oldu. Şimdi benim misafirim gelecek. Ben şimdi bunu kesmek istiyorum size ama şeklini de bozmak istemiyorum. Ama gerçekten tadı o kadar güzel oldu ki yani şimdiye kadar yaptığınız bütün tatlıları unutup bu tatlıya odaklanabilirsiniz. Evet, bugünlük benden bu kadar. Yapıp denemek isteyen herkese afiyet olsun. Yaptıklarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Diğer videolardan haberdar olmak istiyorsanız da abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun efendim.